Şimdi e, sanıldığının aksine Kuran e, vakitleri, namaz vakitlerini ve diğer tüm vakitleri çok ayrıntılı olarak tanımlıyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in bir yöntemi vardır. Hı hı. O yöntemi bilmezseniz herhangi bir sonuç çıkaramazsınız oradan. Yöntem, önce bir ayeti Allahü Teala bize bildirir. Sonra o ayetin benzeri olan ayetler Kur'an-ı Kerim içerisine geçer. O benzerliklerden hareketle o ayeti açıklayan başka ayetlere gidersiniz. Onu açıklayan ayet, açıklayan ayet. O, o ayetler ayetleri açıklar. O açıklamaları bulduğunuz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin Kuran içerisinde olan bilgiler olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla Kuran sünnet bütünlüğünü yakalar ve her konuda bütün problemleri rahatlıkla çözebilirsiniz. Şimdi namaz vakitleri konusunda e, biz tabii yıllardır bu konuda çalışıyoruz. E, Bizim yaptığımız, yani Kuran ve sünnet bütünlüğü içerisinde bir çalışma göremedik yani. Belki vardır ama şu ana kadar göremedik. E, Biz bu çalışmayı büyük bir ekiple yaptık. Hı hı. Zaten onu Kuran emrediyor. Fussilet suresinde Allahü Teala diyor ki: Kitabun fussilet ayatuhu Kur'anen Arabiyyen li kavmin ya'lemun. Bu bir kitaptır ki ayetleri Arapça Kuran olarak açıklanmıştır bilenler topluluğu için. Dolayısıyla bilenler topluluğunu oluşturma mecburiyeti ortaya çıkıyor Kur'an-ı Kerim'in o emrini yerine getirmek için. Biz de astronomdan, fizikçiden, e, teknik e, bilgilere sahip olan kişilerden ve dini bilgilere sahip olan kişilerden bir ekip oluşturduk. E, bu ekiple birlikte yıllarca, yıllardır çalıştık. İşte kutup bölgesine e, dört kere seyahatimiz oldu.
Hı hı.
Güneşin hiç batmadığı zaman gittik, hiç doğmadığı zaman gittik. Ama sonuçta şu ortaya çıktı: Kur'an'ın o bölgeleri anlatan ayetlerini görmek nasip oldu. Yani gördük ki Kuran o bölgeleri çok ayrıntılı bir şekilde bize anlatıyormuş. Onları da bulunca artık şu anda bizim yapmış olduğumuz çalışmada ekvatordan kutup noktalarına kadar namaz vakitlerinin hesabını tarihte ilk defa çıkarmak nasip oldu. E, tabii bu arada hesaplarımızın doğruluğunu test etmek için de dünyanın çeşitli yerlerinde ayrıca rasatlar yaptık. Sadece e, kutup bölgesinde değil. Mesela geçen sene bu zamanlar Konya Karapınar'a bir ekip olarak gitmiştik ve orada rasat yapmıştık, gözlem yapmıştık. Ee, Ayvalık'a gitmiştik, gözlem yapmıştık.
Hı hı.
Yani, yani çünkü küçücük bir hata <clears throat> sorumluluk doğurur.
Dolayısıyla burada <clears throat> zannediyorum bizim bu yaptığımız, yani zannediyorum kelimesi şundan dolayı belki bilmediğimiz vardır diye. Evet. Yani bildiğimiz kadarıyla bizim bu yaptığımız çalışmalar gibi bir çalışma şimdiye kadar yapılmamış. Ve bu çalışmaların sonucunda da güzel bir takvimimiz çıktı. Takvimi Süleymaniye Vakfı nokta org sitemizden yayınlıyoruz. İsteyen herkes cep telefonuna da indirebiliyor. Dünyanın her yerinde kullanabiliyor. Ve bizim takvimimiz öyle bir e, takvim oldu ki artık e, siz e, bulunduğunuz noktanın namaz vakitlerini bulabiliyorsunuz.
Evet.
Buradayken şu bir, kaçıncı kattasınız, kaç metre yüksekliktesiniz ve buranın namaz vakitleri nedir? Mesela şimdi yüksekse bir yerdeyken güneşin daha erken battığını görürsünüz. Aşağıdayken daha geç battığını, şey, yüksekte daha geç batar, aşağıda daha erken batar.
Evet, evet, evet.
Onu bile e, hesap eden bir takvim oluştu.
Böyle bir hazırlık yaptınız. Peki şimdi.